Kural kitabı ile beraber geldiniz. 2020-2021 yazıyor üzerinde.
Evet.
Değişen kurallar var her sene olduğu gibi.
Tabii.
Yani eğitim sistemi gibi her sene kural kitabı değişe değişe <clears throat> üzerine ekleye ekleye devam ediyor.
Evet.
Sizin zamanınızdan şu ana kadar zaten dünya kadar kural değişmiş. Yani ortalama bir 15-20 yıl içerisinde bence o kitabın %80'i değişmiştir diye tahmin ediyorum.
Değişti. Aynen. Tabii.
Bu değişen kurallar içerisinde en dikkat çekici kural hangisi?
Bu oyun kuralları kitabının içinde en önemli kural 12. kuraldır. Yani fauller ve fena hareketler. Yani hangi hareket fauldür, hangi hareket fena harekettir. Direkt vuruşlar, endirekt vuruşlar, ihtarlar, ihraçlar gibi fiziksel mücadelenin, fiziksel temasın olduğu bir oyundan bahsediyoruz. Yani bir voleybol gibi değil. Bir takım bir alanda, bir takım bir alanda. Fiziksel temas var. Basketbol, fiziksel temaslı bir oyun. Bakın atletizm, yani uzun mesafe koşuları, yakın kısa mesafe koşuları dahi bir fiziksel temas içerir. Fiziksel temasın olduğu her yer problemlerin en çok olduğu yerdir. Dolayısıyla bu 12. kuralın yorumları çeşitli dönemlerde gerek oyun kurallarının içine girmiştir, gerekse hakemlere FIFA ve UEFA tarafından talimat olarak verilmiştir. Şimdi bu oyun kurallarının 1860'lı 70'li yıllarda başlamış ilk oyun kuralı kitabının ortaya çıkışı. O yıllardan sonra İngiltere, İskoçya, Galler, İrlanda. Bu dört tane ülke, hani diyoruz ya futbolun beşiği İngiltere.
Evet.
İşte bu dört tane ülke bu yüzden futbolun beşiği. Bu dört tane ülke demiş ki oyunu önce biz bulduk. Dolayısıyla kuralları da önce biz bulduk. Biz bir organizasyon yapacağız. Bunun adı ifab dedikleri malum organizasyon.
Evet.
Yani oyun kurallarının değiştirilmesine yetkili olan kurul. Daha sonra 1900'lü yılların başında bu dört tane kurulun içine FIFA'nın kurulmasıyla birlikte FIFA dahil olmuş. Yani FIFA ve bu bakın dört tane ülke hala duruyor. Dört tane ülke ve yanında FIFA. Yani bu dört ülke ne kadar önemli. Şimdi bu kurumun adı ifab. Bu oyun kuralları biraz önce sizin sorduğunuz gibi oyun kuralları ile ilgili bir değişiklik yapılacaksa daha önceki dönemlerde sadece futbol federasyonları, mesela bizim Türkiye Futbol Federasyonu diyelim ki işte herhangi bir dönemde kafasına bir şey yatmıyor. Diyor ki ben bunun değişmesine daha uygun görüyorum diyor ve bir yazı yazıyordu İFAB'a. ifab da bunu genel toplantısında alıp değerlendirip gündeme alıyordu. Eğer uygun görürlerse bir değişikliğe diyorlardı. Ama sadece Futbol Federasyonu müracaat ediyordu. Bakın şimdi bu ifab denen kurula, İFAB'a siz, ben, kapıdaki görevli arkadaşım, kameraman arkadaşım veya ne bileyim herhangi bir basın mensubu, benim oğlum, sizin anneniz, internet adresi var. Yazıyorsunuz, diyorsunuz ki İFAB'a ya ben maç seyrettim ama seyretmiş olduğum maçta şöyle bir kural uygulandı. Bu kural eşitliğe ve adalet ilkesine aykırıdır şeklinde bir yorumda bulunuyorsunuz. Ekinde de Bir görüntü gönderiyorsunuz ve ifab sizin benim bu yorumlarımızı dikkate alıyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani demek ki futbol artık sadece futbol federasyonlarının bünyesinde olan bir şey olmaktan çıktı artık. Evrensel bir, hakikaten evrensel bir spor haline geldi.
Artık izleyici de futbol kuralların içerisinde.
Tabii. Tabii tribündeki seyirci aynen dediğim gibi oturduğu yerden telefonundan girecek İFAB'ın sitesine veya mail adresine pat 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 yazacak. Bu maçta böyle oldu abi. Lütfen bunu değerlendirir misiniz şeklinde yazıp ve cevabını da muhakkak alır. Ben mesela eğitimciliğe ilk başladığım yıllarda kafamın almadığı bir problem vardı benim. O problemimi inanın FIFA'ya yazdım ve FIFA'dan bana cevap geldi. Yazdım, FIFA'ya yazdım, FIFA'dan cevap geldi. Yani FIFA veya ifab veya Avrupa diyeyim ben size. Bir şey yazdığınız zaman muhakkak onun cevabı gelir.